Evet arkadaşlar, bugün kanalımın şeyini yaptım arkadaşlar. Göstereyim hemen kanalımın şeyini. Şöyle. Böyle YouTube logosu. Game. Bu da televizyon işte öyle. Şey yaptım, YouTube logom çünkü öyle olduğu için arkadaşlar. Ben de öyle yaptım. Çok çabuk sürdü. Ama şu şeyler tam olmadı. Ama şu şeyde çok zorlanmadım. Şunu dairesini çizmekte. Arkasında var bir tane. Yolan ben orayı kesmişim. Orası öbür tarafa yapmıştım. Hangisinin arkasında? Hangi kağıdın? Aa, ben bu kağıdın arkasını yapıyordum. Ama şey bu kestim ama böyle olsun diye. O zaman yapıştıracağım bir yere. İşte onu yapıştırınca videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Evet, sağlıcakla kalın. İyi seyirler.